Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'tayız. Ve görünmezlikte ben bir maç attım. Büyük kutu açabilirim belki. Arkadaşlar, büyük kutu açmama gıdım kalmış. Bu yüzden o büyük kutuyu da dolduralım. Önceki bölümü izlemediyseniz izleyin. Efsane bir video çektik. Ya Rico mu bu? Rico'ya yenilirim ben. O uzak dövüş. Ben yakın dövüş. Ya zaten canım 94-94 azalıyor. En sevmediğim rakam 94. Niye bu bal bana tutmuş anlamıyorum. Ha, öldüm, bittim, bittim ben, bittim. Oğlum bittim zaten, niye öldürmeye çalışıyorsun ya? Arkadaşlar, şu görünmezlikte can azalması kötü. Olsun, belki açarım yine. Açar mıyım arkadaşlar? Açarım, hadi açayım hadi. İşte bu. Arkadaşlar, bunu sizin şansınıza açıyorum. Sizin şansınıza arkadaşlar. Bir şey gelmedi ya. Jeton. Allah'ını seversen benim jeton ne işime yarar? Hem ne yapsam? Şurada 40 liraya bir şey. 30. Ah, neyi alsam bilemedim. Poco. Işıltıdan çıkacağım. Parıltıyım, bir ışıltı değil. Aa, dur dur dur. Tamam. Savaş topu modunda savaşıyorum. Aha. Search var bizde. Yandınız oğlum. Topu bana ver. Topu kapayım. Ver topu kapayım. At bana, pas at. Pas. Oğlum ne bileyim. Abicim ya. Gol at. İşte bu.
Failing.
Efsane bir hareket yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsanevi bir hareket. Le Ahmet. Ya yıldız oyuncu benim. İnanmıyorum. Herhalde ben olacağım arkadaşlar yani. Başka kim olabilir? Evet, tekrar oynuyorum ben. Kabul ettim. Oh oh. Aga be. Heh. Tamam. Aha, adamlarda Surge var. Bizde de Surge var. Adamlarda bir fazlası Max var. Surge ne yapıyorsun? Lan topa dokunmadık bile. Oğlum senin canını basardım ama üzgünüm. Max! Max seni öldürmeden ben uyuyamam. Max! Kolis gol attı. Gol. Al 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 al. Ana bunun özel gücünü unutmuşum. Hadi. Gel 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 gel. Hele hele hele. Adam Surge'ü öldürdü. Bakayım Surge'ü öldürebilecek. Ben %100 öldüremem. Hadi ben gidiyorum. Ana. Pas at. Pas attı. Al sen de pas. Al sana. Tüh be. Allah'ım. Dikkat et oğlum Surge'le. Arkadaşlar benim taktiğim vurkaç taktiği. Bak böyle. Vurkaç. Vurkaç taktiği her zaman işe yarar. Bazen de kaç kaç taktiği. Hayır abicim ona ateş etseydim be. Arkadaşlar. Tamam tekrar oynuyorum ben. Hadi arkadaşlar. Şimdi bak. O 500 puan iyileş deyince iki tane 500 puan iyileş var. Onları da yaptığım zaman oh mis. Al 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 al. Ege Arda.
Topu kaptım, kapamamışım. Adam kaptı. Uy, ikisi de özel gücünü bastı. Kankalar ben sizi koruyayım. Al. Al sana can basayım. Al şuraya da. Uy, Ege Arda. Ege Arda gol attı arkadaşlar. La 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 bas. Şimdi gel arkadaşım. Arkadaşım gel. Gel senin canını fırlayayım. Gel fırlayayım. Gel fırlayayım. At golü. Sağ ol kardeş. Ege Arda yıldız oyuncu. Benim sayemde. Arkadaşlar biraz daha puan iyileştik mi tamamdır bu iş. 36 diye at mı olur arkadaşlar ya? 36. Adamın adı 36. Allah Allah Nitacık. Sana mı karşı çıkamayacağız ya? Çıkamadım vallahi. Arkadaşım niye orada duruyorsun? Allah'ım yarabbim. Allah'ım Allah'ım. Oğlum yardım etsenize. Bu adamlar birazcık bitirmiş kafayı. Sadece o kadar. Ana ayısını attı. Ana oğlum ondan uzak dur, bana gel. Gel bana, gel bana. Al. Şu ayıdan bir berbata kurtulalım. Tüh be, adamı tam. Sizi iyileştireyim. Kargolar. Bas. Bas kardeşim. Oradan pas at. Şuradan. Arkadaşlar oradan vurkaç taktiği yapmam lazım. Tekrar doğdu. Şimdi iyileş. Aa, seni hiç görmedim. Ay o kadar da benden ya diye. Abicim ya. Adamlar çok fena ya. İşte bu. Arkadaşlar inşallah iyi bir şey çıkar. Büyük kutu. Arkadaşlar bunu sizin şansınıza açtım. Arkadaşlar ne kadar şanslısınız ya. Arkadaşlar 60 puan daha kazanınca arkadaşlar onu da sizin şansınıza açacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Sizin şansınızı açacağım. Hatta hepimizin şansına.
Dünyadaki herkesin şansını açacağım. Hadi bakalım. Shelly beni mi öldürdü daha demin? Bana mı öyle geldi? Bay bay.
Let's get this party
Başka görev var mı acaba? Anam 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 anam. Hayır. Oğlum onu tutsanıza. Oğlum girecek. Bakın sizin için kendimi feda ettim ya. Adamlar için kendimi feda ettim. Onların karşılığını görür. Çıkış. Daha görev kalmadı. Poco'da görev kalmadı. Şimdi Penny'nin görevi neymiş? Brawl Pass'tan hemen bakalım. Nerede? Penny neredesin Penny? Aa, düşman yakıtan var. Ha. Ha. Soygun modunda savaş. Ne diyor? Kuşatma modunda mı? Peki. Bana böyle kolay bir şey lazım aslında. Ha, ne diyor? 3 maç kazanayım Barley'le. Tamam olur. Barley gel bakalım senin için. Tamam. İstediğim bir maç kazan diyor. Ama ben bu maçta kötüyüm. Üstelik kazanamadım. Oğlum koltuğu öldürdü. Güzel oynuyorsan ben senin öldürürüm koltuğu. Uey adam çok güçlü abicim. Ben bu adamı gözüm tuttum. Hey nanik, adamları ben öldürdüm, yaşasın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.